Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Parrot Bebop 2 drone'umuza batarya yenilemesi yapacağız. Daha doğrusu batarya güncellemesi diyeyim ben. Şöyle telefonu sabitleyeyim ve size anlatayım. Şimdi bu bizim aldığımız yeni bir batarya. Eski bataryası şöyle burada göründüğü üzere. Şimdi bu bataryamız öldü artık, 3-4 dakika uçuruyor. Ya işte yanlış kullanımdan dolayı ya da işte uzun süredir 7 senedir olan bir batarya. Gittik bir elektronikçiden böyle bir batarya aldık. 2700 mAh, 11.1 volt ve 25C. Bu C değeri arkadaşlar akımı ne kadar akım verdiğini gösteren bir değer. Arttıkça verebileceği akım artıyor. Şimdi eski bataryası da 11.1 volt 2700 mAh. Yeni bataryası da şans eseri 2700, yani bilerek isteyerek böyle almadım. Aslında daha büyük 3000, 3400 mAh, 3500 mAh'lik bataryalarda gözüm vardı diyeyim. Ama bu nasip oldu, bunu aldık. Bu lityum polimer bir batarya. Şimdi bu bataryaları şöyle gördüğünüz üzere bir böyle çıkışı var. Bu şarj pini, bir de böyle iki adet AVG kablolu yüksek akımlar geçen bir kablosu var. Şimdi bu bataryayı nasıl şarj edeceğiz? Biliyorsunuz normalde Parrot Bebop'un bataryasının şöyle bir soketi var. Tabi aynısını drone'a takmak için de bir şöyle soket var. Şimdi drone üzerindeki bataryayı, soketi ben söktüm. Şurada bir şöyle soket duruyordu aynen. Şuradaki iki tane lehim var şurada. Bunları havya yardımıyla çıkarttım. Şöyle iki tane kablo geliyor. İki tane daha doğrusu pin geliyor. Bakır gibi. Bu bataryayı bağlayacağımız giriş yerleri. Şimdi devam edeyim anlatmaya. Şimdi bunu söktükten sonra batarya isterseniz direkt bağlayın diyeceğim ama böyle olası bir işte bataryanın patlaması vesaire ya da batarya değişikliği çok zor olacaktır. O yüzden gittik gene elektronik marketten şöyle bir XT60 kodunda bir şey aldık. Konnektör aldık. Bu şekilde giriyor. Bu şekilde de sökülüyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunun erkek kısmını şu soketin şöyle kabloları şuna bağlayacağız. Aynen bu şekilde. Dişi kısmını ise şuraya şöyle AVG kablosu yardımıyla gene Kalın, çok telli bir kablo. Şöyle. Belki belli olur. Çok telli bir kablo. Bu şekilde dişleri de bağlayacağız. Şöyle aslında siyah kırmızı yapıp hani renkler belli olsun isterdim. Fakat 1 metre 1 metre satıyorlar. O yüzden 1 metre alıp işte yani çok boşa gitmesin diye bu şekilde yaptık. Şimdi şeye gelelim, bataryaya. Bataryayı da nasıl şarj edeceğiz? Şöyle bir şarj cihazı satılıyor. 3S, 1S cihazları, bataryaları şarj etmek için. Şurada görünen dörtlü pin girişine şurada görünen şarj yeri giriyor. Şu şöyle aynen oturuyor. Bu girdikten sonra buradan şarj ediyoruz. Şurada bir adaptör var. Bu batarya 3S demek, yani 3 tane paralel bağlanmış bataryayı 3.7 volt 3 tane bağlanmış 11.1 volt oluyor. Onu dengeli bir şekilde balans şarj cihazı, öyle söyleyeyim. Şimdi bu böyle. Şimdi birazdan lehimimizi yapacağız. Bir de yapacağım, şurada bir kırılmıştı şurası. Burayı bir tamir işlemine başlayacağım. Aynı zamanda şöyle bir güvence <laughs> aldık kendimize. Bu lityum polimer bataryaları şarj etmek için safe bag diye geçiyor. Bu bataryayı içine koyup şarj ediyorsunuz. Olası bir patlama durumunda, yangın durumunda sizi koruyor tamamen. Şöyle. Şimdi devam edelim. Yani lehimlere. Evet, merhabalar. Şimdi buraya lehimimizi yaptık. Makaronla daha sonrasında kapattık. XT60 bataryamızın kodu. Şimdi bataryayı takıp şöyle de korumalı muhafazasını aldık bataryayı. Şimdi açmayayım. Burası korumalı. Şimdi durdurup başlatıyorum. Evet, devam ediyorum. Şimdi soket taktık. Bismillah. Evet. Evet, şu anda çalıştı. Şimdi diğer kamerasını, işte GPS'ini vesaire takacağım. Şimdi de kapandı. Onları taktıktan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an epey bir ağır oldu. Aldığımız cırtı da şöyle şuradan geçirdik. Burası boş kaldı. Şurada bir ters çevirdik. Gene şuradan geçirdik. Biraz zor geçiyor. Sonra şuradan cırtladık. Şöyle epey bir sağlam oldu. Yani bataryadan tutuyorum. Şimdi bir tek elle de zor olacak ama. Bismillah tekrar.
Evet, merhabalar. Şimdi bataryamızı taktık, pervanelerimizi taktık. Bataryanın çalıştığını göstermek için şöyle bir evet. Bu şekilde çalıştığını da görmüş oldunuz. Şimdi muhtemelen fanı açılır. Birazdan. Evet. Şu an hatta jiroskopun çalıştığını da şöyle göstereyim. Şu an düzken ışığı sürekli yanar. Biraz açı arttığında, ters döndüğünde yanıp sönmeye başlar. Evet, şöyle şu şekilde. Çünkü düştüğünü zannediyor şu anda. Kaybolduğunu vesaire zannediyor. Hani yanıp sönerek işaret gönderiyor. Daha şöyle sürekli yanar. Yanıp söner. Evet, şu anda çalışıyor. Batarya işlemimiz tamamdır. Bu şekilde bir de telefondan bağlanıp o şekilde bir kamerası vesaire çalışıyor mu diye bir görelim istiyorum. Şimdi onu da deneyeceğim. Evet, hepinize merhabalar. Şu anda drone'u telefonumuza bağladık. Şu anda canlı bir şekilde elimi de görmektesiniz. İşte burada parçaları. Şu anda drone oldu. Şöyle kendimiz de gösterelim. Hatta eğer inşallah ses de çıkarsa şöyle üzerinde kameralar pervaneler takılı değil. En azından bu şekilde bataryanın çalışıp pervaneleri döndürdüğünü göstermek istiyorum sizlere. Sesin umarım gelecektir. Şu anda bataryalar dönüyor. Pervaneler dönüyor. Drone'un motorları dönüyor. Ve şu an aslında kalkmaya çalışıyor. Landing diyor. Şu an onu indirelim. Şu anda bataryamız %69. Şu anda iniyor aslında. İniyor gibi davranıyor ve indi. Ve gayet de güzel aslında. Şu an %68 taktığımda %70'ti batarya. Yaklaşık bir 3-4 kere indirip kaldırdım. Şu anda %68. İnşallah bataryamız bakalım ısınmış mı? Elliyoruz. Kablolarımızı elliyoruz. Yok, onlar da ısınmamış. Evet, bu şekilde oldu.